Mehran Hosseini هستم، عضو گروه دوستی پارلمانی ایران و ترکیه، مشاور اقتصادی آقای دکتر نجف‌زاده هستم و عضو اتاق مشترک بازرگانی ایران و ترکیه و مسئولش در خوی.
Mehran Hüseyini Bey, Necefzade Bey, işte Vekil Bey'in danışmanı, İran ve Türkiye oradaki dostluk grubunun başkanı.
Batı Azerbaycan.
Batı Azerbaycan Dostluk Grubu Başkanı.
Van'ı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl gördünüz? Van gelişme anlamında iyi mi olmuş diye sorsam.
Evet. شهر وان که نزدیک شهر خوی، اولین شهر، نزدیکترین شهر. ما وان رو مثل شهرهای خودمون دوست داریم، کشوری است دوست، برادر و علاقه‌مندیم که مبادلات تجاریمون رو خیلی زیادتر از این کنیم. وان اقتصادش به نوعی به ما وابسته است، اقتصاد ما به نوعی به وان وابسته است. وان یه شهر خیلی خوب و جاذبی است.
İki sınır ticareti olduğu için, birbirimize sınır bölgemiz olduğu için biz Van'ı çok önemsiyoruz. Aynı İran'daki şehrimiz gibi önemsiyoruz. Van'da daha ileride daha güzel işler yapmak istiyoruz. İki şehrinde, iki ülkedeki yakın şehirlerimizin de güzel ticaretlerimizi yukarı götürmek istiyoruz söylüyorum.
Tabii ticaret odasına geldiniz, ticaret odasını gezdiniz. Van Ticaret Sanayi Odası'nı nasıl değerlendirmek istersiniz?
بله، البته این فکر کنم سومین یا چهارمین بار است که ما در وان و اتاق بازرگانی وان حاضر میشیم. ما در عرض این 2-3 سال بارها اومدیم، علاقه‌مندیم که این آمدن و رفتنها به طرف ایران و اتاق بازرگانی وان زیاد بشه. ما در بحث تجارت هر مشکلی که داشته باشیم از طرف اتاقهای مشترک و اتاقهای بازرگانی به فکر حل مسائلمون هستیم. صحبت کردیم، یه دفتر ویژه برای خوی ظاهرا دوستان آماده خواهند کرد. بسیاری از مشکلات حوزه و منطقه ما با این دفتر انشالله حل خواهد شد.
Üçüncü ve dördüncü seferdir ben Van'a geliyorum. Van Ticaret Odası'yla beraber bir işbirliği yapmak istiyoruz. Bugün de meselelerimizin arasında konuştuk ki biz Van'daki ticaret odamızda bir Hoy Ticaret Odası bize burada bir yer versinler işbirliği için, beraber ticaretimizi yükseltmek için bu konuları konuştuk. İnşallah ileriki zamanda bu işlerimiz daha güzel şeylere yer verecektir.
تجار و بازرگانان دو منطقه که به نوعی عضو این اتاقهای بازرگانی هستن، هر چقدر اعزام و قبولشون بیشتر بشه، مطمئنا تجارت منطقه هم بیشتر خواهد بود.
İki tarafın işbirliği ne kadar bir beraber işbirliğimizde ilerletirsek, ne kadar gidiş gelişlerimiz ve önemsersek bu kadar ticari faaliyetlerimiz daha yukarı çıkar.
ما به فکر حل مشکلات موجود در روانسازی تجارت دو منطقه و دو شهر و دو کشور هستیم. انشالله با هماهنگی اتاق‌های بازرگانی و حمایت مسئولین دو کشور رفته رفته این مشکلات هم حل خواهد شد.
Biz iki odanın işbirliğiyle olan sorunları da bir an evvel çözüp inşallah yakında çok daha güzel neticeler alacağımızdan kesinlikle işbirliğimizden memnunuz.
ما یه هدف 30 میلیاردی گذاشتیم برای تجارتمون. الان خیلی پایینه. دو کشور دوست و برادر هستیم. مطمئنا باید حجم تجارتمون خیلی بیشتر از این ارقام باشه. انشالله خواهیم رسید به اون ارقام.
İki ülkenin arasında uzun zamandır 30 milyar dolar ticaret hacmi düşünüyoruz. Buna ulaşmak için her türlü telaş yapıp ve inşallah bu rakamlara ulaşacağız.
به عنوان مثال همین الان مسائلی که نماینده مجلس ما، رئیس گروه دوستی پارلمانی ما جناب آقای دکتر نجف‌زاده و استاندار محبوب ما جناب آقای دکتر معتمدیان با قاطعیت تمام و با جدیت سالهاست که دنبال این بحث هستن. انشالله با ایجاد و تشکیل منطقه آزاد مشترک تجاری بین دو شهر این تجارت خیلی بیشتر خواهد بود و به اون اهدافی که تهیه شده خواهد رسید.
Bizim üst yöneticilerimiz Ağay Necefzade ve üst grupları bu şey için çok, bu ticaretimizin ileri gitmesi için çok telaş yapıyorlar. Aynısını da Türkiye yapıyor. Umarım inşallah bu ticaretimiz dediğimiz rakamlara ulaşır.
یا منطقه آزاد مشترکی که انشالله بین دو شهر و کشور
İki ülke arasında şehirlerimizde bir serbest bölge düşünüyoruz. Bunun için de bir uğraşlarımız var. İnşallah kısa zamanda bunlar da neticelenir.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Türkiye halkından, bütün dostlarımızdan, Türkiye Van'da ticaret odamızdan, bütün dostlarımızdan teşekkür ederiz. Memnuniyet duyduk biz de burada olduğumuzdan.
Başkanım.